Arkadaşlar selamlar. Bir airdrop etkinliğimiz var. Hemen detayları anlatıyorum. Aslında biraz eski bir etkinlik ama airdrop'unuzu çekmediyseniz halen çekebiliyorsunuz. Dostlar, bizim takipçilerimiz zaten walken uygulamasını kullandılar ve bir hacim oluşturdular. Alım yaptılar, satım yaptılar ve buradaki bir airdrop'a hak kazandıklarını düşünüyorum. Ama siz başka uygulamalar, başka oyunlar, ne bileyim başka cüzdanlar kullandıysanız ve orada bir hacim oluşturduysanız Solana ağında yine de bu airdrop'a hak kazanmış olabilirsiniz. Zaten ben şimdi bir airdrop hakkınız var mı yok mu onu nasıl göreceğinizi göstereceğim. Diyelim ki biz walken üzerinden ilerleyelim. Walken'daki cüzdan adresimi şuradan kopyalıyorum. Sonrasında aşağıya açıklamalara bırakacağım linkini. Siteye tıkladığınız zaman, böyle linke tıkladığınız zaman sizi bu siteye alıyor. Yukarıda sağ üstten bir seferlik kayıt ol diyorsunuz. Gmail adresinizle hemen kayıt oluyorsunuz. Burada ne yapıyoruz? Solana tabanında, Solana ağında bizim bir airdrop hakkımız var mı? Onu kontrol ediyoruz. Kopyaladığımız cüzdanı buraya yapıştırıyorum. Tamam. Airdrop Checker bu sitemizin adı. Ve siz ilk açtığınızda Airdrop Checker, şuradaki soldaki Checker'a tıklayacaksınız ve bu ekran açılacak. Cüzdanı yapıştıracaksınız. Check diyeceksiniz aşağıdan ve burada bakın benim adresimi gösterdi. Bir airdrop hakkım var mı? Var, evet. Zaten airdrop'umuzdan da Jupiter'in airdrop'u. Burada gördüğünüz gibi 1200 Jupiter ben kazanmışım. Ben bunu çektim ama yine de burada gösteriyor. Bu kazanıp kazanmadığımı gösteriyor. Sizin belki burada başka airdroplarınız da olabilir. Şu an Jupiter'in airdrop'unu anlatıyoruz. Tamam, ben 1200 Jupiter kazanmışım. Şimdi burada herhangi bir şey kazanmamışsanız bundan sonrakileri yapmanıza gerek yok. Ama diyelim ki burada bir airdrop gördünüz, ne yapacaksınız? Öncelikle Play Store'a gidip Phantom cüzdanı indiriyorsunuz. Zaten birçoğunuzda yüklü olduğunu tahmin ediyorum. Hiç bilmeyene göre anlatıyorum ben. Tamam, Phantom'u yükledin, indirdin. Ondan sonra istersen ne bileyim Walken'ı kullanıyorsan walken cüzdanını oraya aktarabilirsin 12 kelimeni girerek. Yoksa istersen de sıfırdan bir cüzdan da oluşturabilirsin. Ama az sonra göstereceğim işlemi, para çekmeyi yapmak için çok az bir sol da eklemeniz gerekiyor cüzdana. En azından ne bileyim Walken'ı bağlarsanız biraz da sol da vardır cüzdanınızda. Direkt bu işlemi yapabilirsiniz. Tamam, yeniden oluşturdum veya ne yaptın? Walken cüzdanını tanıttın. Şimdi Phantom'un bakın normalde ana ekranınız bu şekilde açık olur. Siz şuradan sağdaki dünyaya tıklayacaksınız. Yani tarayıcıya tıklayacaksınız ve yine aşağıya bıraktığım adresi şuradaki URL'ye yazın diyor ya, oraya yapıştırıyorsunuz. Ben şurada yapıştırdım sizin için. Jupiter yapıştırdığın zaman o adresi böyle bir ekran karşına geliyor. Yes diyorsunuz buradan. Brave me cat diyorsunuz. Phantom'u bağla diyorsunuz. Bağla diyor. Ve cüzdanınıza bağlıyor. Sonrasında size şurada claim olacak. Ben çektiğim için benim bir hakkım şu an gözükmüyor burada. Burada claim'i yaptığınız zaman çok az bir sol istiyorum sizden diyecek. Cüzdanınızda zaten sol olması gerekiyor. Sonrasında direkt Jüpiter'inize, cüzdanınıza, cüzdanınıza Jüpiter'iniz gelecek buraya. Sonra da onu istersen Jüpiter olarak tut, istersen swaplayıp, ben mesela onu şuradan ortadan swaplamayı da göstereyim. Swaplayıp şeye çevirdim. Solana yaptım ve o şekilde sonra da kripto borsama çektim.
Neden yazılmıyor? Ha. Bir saniye. Bir taraftan da yürümeye çalışıyorum da Jupiter mesela. Buradan Jupiter'i seçeceksin ve ne kadar Jupiter'in varsa Solana'ya ya da başka bir şeye çevirip ondan sonra zaten cüzdanına düşmüş oluyor. Buradan normal dışarıya nasıl gönderiyorsun, nasıl alıyorsun, aynı işlemleri yaparak borsana çekebilirsin veya içinde dursun. Artık ona da sen karar verirsin. Güzel bir airdrop. Jüpiter'in değeri bir küsür olması lazım. İşte bir bakarsınız çıktı mı çıkmadı mı bana da bilgi verirseniz sizin adınıza seviniriz dostlar. Yapamadığınız, takıldığınız bir yer olursa da yorumlarda, Twitter'da, Telegram'da ulaşabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.